Merhabalar.
Daha önce karşılaşmıştık, tanıdım.
<laughs> Aynen.
Bir şiir oku, kameraya bakın lütfen. Bir şiir okumuştunuz, çok patladı.
Evet, doğrudur.
Neler oldu ondan sonra? Kamera bakarak konuşsak daha iyi.
Bu seçimde oyumu Türkiye İşçi Partisi'ne vermek istiyorum.
He, daha sormadan cevap. Oy Türkiye İşçi Partisi, evet. O videodan sonra bir şeyler oldu mu? Sizi arayan, soran, çok güzel okudun şiir diyen oldu mu? Yoksa neler hissettiniz?
Yani ben o şiiri ırkçılığa karşı okudum.
Evet.
Yani bir daha ırkçılık olmaması için okudum.
Tabii, ırkçılık kötü bir şey.
Aynen. Bir şiir daha okumak istiyorum.
Bize bir şiir daha okuyun. Evet, kamera bakarak.
Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin? Seni sevdiğim o kavga. Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı. Bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte, yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur. Ayaklarımız, ellerimiz, taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerde dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik. Hep aynı telden, hep aynı sesten ve hep aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu ama henüz öyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümün üzüncüne, ne tan atışı doğumun sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana, yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saraylar ve saltanatlar çöker bir gün. Kan susar, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bugünden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için direnenler. Şiirler doğacak Van'da yine. Duygular yeniden yağacak Van'da. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler.
Ne kentlerde devleşen öfkeler, ne kırlarda direnen çiçekler. Henüz elveda demediler. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Kim söylemiş bunu?
Adnan Yücel.